Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Burada çalışan bütün arkadaşlarımız bugün buraya bizi karşılamaya gelmişsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Sendikamızın, Hizmet İş Sendikamızın on yedi Aralık'ta genel kurulu yapıldı. Bu genel kurulda Hizmet İş Sendikamıza ömrünü, hayatını, her şeyini işçiler için, işçilerin barışı için, işçilerin huzuru için, emeği için mücadele veren Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arslan tekrardan Hizmet İş Sendikamızın Genel Başkanı olmuştur. Genel Başkanımızın, Genel Başkan Yardımcılarımızın Van iline, Van'da çalışan bütün arkadaşlarına hepinize ayrı ayrı selamları vardı. Bunu iletmek istiyorum. Genel Başkanımızın ve Genel Başkan Yardımcılarımızın selamlarını size iletiyorum. Kıymetli arkadaşlarımız, biliyorsunuz on yedi Aralık'ta gerçekleşen genel kurulda Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arslan Bey tekrardan güven tazeledi. Bu süreçte yine ekip olarak, yine birliktelik olarak, yine beraber olarak Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Keskin, Halil Özdemir, Celal Yıldız ve yeni yönetime Genel Başkan Yardımcısı olan İdris Ersoy Bey'e buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Yeni görevlerinin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Tüm emekçi arkadaşlarımız için, hizmet iş camiamız için inşallah hayırlı olur arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, genel kurulumuza çok büyük bir katılım vardı. Ankara'da Kızılcahamam'da oldu. dört yüz altmış bir tane delegenin katılım sağladığı genel merkezin seçimlerinde oyların büyük çoğunluğunu hemen hemen hepsini alan Genel Başkanımız Mahmut Arslan seçimin hemen sabahında neler yapılacak, işçilerimiz için neler yapılacak diye tekrardan görevinin başına geçti. Ve bizlere vermiş olduğu talimat da herkes kendi ilinde, ilindeki arkadaşlarla onların yanında olduğumuzu, onlar için mücadele edeceğimizi, daha önce nasıl mücadele ettiysek bu saatten sonra da onlar için mücadele edeceğimizi belirtti. Kıymetli arkadaşlar, ben buradan Hizmet İş Sendikası Genel Başkanımız Mahmut Bey'e, yönetimine teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü ilimize verdikleri değeri, kıymeti bizleri genel merkez yönetimine, disiplin kuruluna şahsımı yazdılar. Tabii bu görev yalnız benim adım oradadır diye benim değil. Tüm Van halkına, tüm Van işçilerine verilen bir görevdir. Hizmet İş Sendikamız şu anda Türkiye'nin en büyük sendikası, işçi sendikasıdır. Ve bu sendikada eğer yönetimde Van'ı düşünüp sizlerin sayesinde bizler oraya sizleri temsilen gittiysek ve bundan sonra da yapacağımız işlerde büyük bir destek vererek daha önceki çalışmalarımızı üçe, beşe, ona, yüze katlayarak çalışmamız lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önceki taşeron sistemini şu anda Türkiye gündeminde olan bu. Taşeronlar neydi? Taşeronda çalışan arkadaşlarımızın durumu neydi? Herkes biliyordu. En basitinden iki dudak arasındaydık arkadaşlar. Genel Başkanımız bu süreci iki bin on yedide Allah'a şükür bütün uğraşlar sonucunda taşeron rezaletini ortadan kaldırdı. Belediyenin iştirak şirketlerinde hepimiz devletin bünyesinde, belediyenin bünyesinde bütün haklarımızla, hukuklarımızla şu anda çalışmış bulunmaktayız. Evet, bizim kadro olayından bahsediliyor. Bizim kadromuzda bazı eksiklikler var arkadaşlar. Bizim kadromuzda bir sıkıntı yok. Eksikliklerimiz var. Eksikliklerimiz neydi? Mecburi emeklilik vardı. Yaşı günü dolduğunda otomatikman sigorta emekli ediyordu. İşçi istese de istemese de. Bu sistemi kaldırdı genel başkanımız ortadan. Allah'ın izniyle bu mecburi emeklilik ortadan kalkıyor. Yemek ücretlerindeki yapmış olduğu çalışmayı bütün herkes basından, televizyonlardan, her yerden duyduk. Doğrudur. Bakanlıktan tüm her yerin yemek ücretleri artacak, elli beş T L net olacak dendi. Ama belediyeler istisna, belediyeler ayrı tutuldu.
Ondan sonra bakanlıkla görüşme süresinde belediyeleri, belediyeleri de kapsam içine aldı. Çok şükür bugün ben kendi ilim için konuşuyorum. Van'da yetkili olduğumuz her yerde yemek ücretlerinin protokolünü aldık ve yaptık. Hiç olmayan bir şey yapıldı. Hak İş Konfederasyonu'nun üst kurul delegeliğinde yine Van'a çok büyük kıymet verilerek ben ve arkadaşım Metin Bey üst kurul delegesi olarak bizi oraya da aldılar. Yani bugün diğer illerdeki arkadaşlarımızla da görüştüğümüzde çok zorlu bir dönemlerden geçiyoruz. Ama bizim için önemli olan genel merkezimiz ve bizim için önemli olan tek bir şey var. Sizin geleceğiniz, çoluk çocuğunuzla, ailenizle rahat, huzurlu bir yaşam sürdürmenizdir. Tabii bugün sürpriz oldu. Sizin bu şekilde bizleri karşılamanız, bizlere bu desteği vermeniz hakikaten beni, yönetimimi, herkesi gururlandırdı, onurlandırdı. Sizlere de ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Bu sendika sizin yerinizdir. Bu sendikanın kapısı açıktır, herkese açıktır. Doğu bölgesindeyiz. Doğu bölgesinin şartları elbette ki zordur. Elbette ki hem mevsimsel olarak zordur, hem iş imkanı olarak zordur. Kırsalımız çoktur. Bugün her yerde tamam otobüs şoförlüğü yapabilirsiniz. Ama bugün Van'a baktığınızda ilçeleriniz olsun, bugün yol yapımda her yerde çalışabilirsiniz. Ama baktığınızda asfaltından tutun temizliğine, şoförlerimizin çekmiş olduğu sıkıntıları, bunların hepsinin farkındayız biz. Ve bu düzenin düzelmesi için, daha refah, daha güzel bir ortam olması için elimizden geleni yaptık. Allah'a şükürler olsun, yapacağız da. Genel merkezimizin de bakanlık düzeyinde çok büyük çalışmaları var. Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızla Bakan Bey'le görüşüyor. Genel Başkan yardımcılarımız hepsi ayrı ayrı. Hepsi ayrı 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 işlerin peşinde koşuşturuyor. Ankara'da çok büyük bir yoğunluk var arkadaşlar. Ama biz şükürler olsun, Allah'a hamdolsun bugün burada sizin karşınıza bu günümüzün şartlarında çıkabiliyorsak, kendimizi ifade edebiliyorsak bunu, bu bizim için mutluluk veren bir olaydır. İlçelerimizde olsun, merkezde olsun biz bu süreci en iyi şekilde nasıl değerlendirebilirsek o şekilde değerlendireceğiz. Sizlerle istişare ederek. Bu anlamda sizin de talepleriniz olduğunda, sizin de sıkıntılarınız olduğunda birebir geliyoruz, görüşüyoruz. Ama dediğim gibi bize her dakika, her anda ulaşabilirsiniz. Allah'a hamdolsun Van birlik beraberliğini orada bir daha gösterdi. Hepimiz beraber hareket ettik. Hepimiz Mahmut Arslan söyledik.
Önceden de, seçimde de, şimdi de. Çok şükür. Oraya gelen üst kurul delegelerimize, bizi yalnız bırakmayan bütün arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi bizim üst kurul delegelerinden anlattığım Hak İş'in üst kurul delegelerinden dediğim gibi Van iline iki tane üst kurul delegesi verildi. Bazı yerlere hiç verilmedi. Ama bizde de benle Metin Bey. Metin Bey'in de hanımı rahatsız, Ankara'da kendisinin selamları var. Diğer arkadaşlarımız da Ankara'dalar. Yanımda değiller şu anda, ben geldim bugün. Sesimden de anlıyorsunuz. Hepimizde bir kırgınlık, bir yorgunluk var. Bir haftadır çünkü çok yoğun bir tempodan çıktık. Bu anlamda sizlere, basın mensubu arkadaşlarımıza, bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için, bugün burada yine desteklerinizi bizim için gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkes tekrardan hoş sefalar getirdi, baş göz üstüne geldi. Çok sağ olun, teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun.